Vallahi yanmıştı.
Şunu kameraya almacım abi. Oturanı yok.
Fıstık gibi ya. Lan şu teste var ya, adamı ek adam biter ha.
Bana şiş.
Hani lan dört tane kürek demiştiniz?
Bu kürekleri alsanız onlar ne ama?
Hani?
Orada var ya. Bir daha var. Gel gel gel.
Siz benim dağları da çekti dayı da.
Enayi ben küreği niye veriyorsun lan bana? Sersem.
Hep eski yapmıyordunuz.
He.
Ya lan beni seyrediyor muydun Mustafa şu dağlarda lan?
Nerede?
Şu dağlarda.
Ne aradın oralarda sen?
Ben sen oradaydım ya.
Dağların kralıydı ya bu.
Ne gördün orada?
Çobanıydım ya orada.
Bak.
Ta o dağlardan buraya bağırıyordum.
Ne diyorsun?
Gudikler özlermiş ya.
Bana sinyal verirdiler lan, burada kim idi lan? Valla. Valla.
Aman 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 aman.
Yine oynaya gidiyor.
Söyleyken söyle.
Oğlum lan şu dağlara kadar geliyordu.
Vicdansız sabıka.
Gece bana şu şunun sinyal verirdi.
Kara Mahir'i ayağını kaldır şimdi.
Dün o giden çoban mıydı lan?
Ah hello. O zaman gezilir mi ya?
Otur bak Osman abi.
Dur yeğenim çökmez bak. Korkma yeğenim korkma.
Ya otur gözükmüyor.
Beni üzme.
Motor mu çöker?
Türkçen yok, şu çukuru alın da rahatlıkla geniş arkada atak.
Kardeş şuraya bir atalım ondan sonra.
Enişte şurayı bir temizle.
Hiç.
Yani çukuru enginden daha kolay atılır. Zorlanmayın.
Koyunları çek dayı, koyunları bak. Koyun geliyor.
Hani? He dur şu aradan çekeyim de hem dolduruyorsunuz hem koyun geliyor.
Daha keskin.
Neyin?
O kadar sağlam bir bok yiyemiz yaralı. Allah'ın seversen. Yani anla ki bu bir halt yemeyecek.
Şu hangisi lan orada?
Niye görmezsin?
Ta buradan gelecek değil mi Tuna?
Tam burayı tutuyor işte. Çalışanları çekiyor da girip kimi çeker arkadaş ya?
Vallahi.
Allah. Çek kaba sakalı.
Çay çimenli geçsin.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak? Buraya bir de ceylan olsa var ya, burası dört dörtlük köy olur lan.
Ceylan nasıl gelecek?
Ya şurada direkler var.
Okul nasıl gelmiş?
Tabii arkada, şu dağın arkasında.
Hele bir on on beş tane olsun da bak nasıl ceylan geliyor.
Yüksek yerler
Okul nasıl gelmiş?
Bu okulda okul.
Burada ne arasın lan ceylan o zaman?
O zaman değil. Şimdi diyorum on on beş tane olsa gelir.
on lirayla gelir ya, alttan şu tünelin üstünde direkler var.
He. Şu arkada, arkada da var ya.
Lojmanlar nereydi?
Hı?
Lojmanlar nereydi?
İçeride.
Burada.
Buraya da bence bizim öğretmen gibi bir öğretmen değil.
Sonra hava giderdi öğretmen burada. Çocukları kordu. Şöyle arkasına iyi giden çocuklara da yanına ve alırdı, al bakalım doğru da alır.
Seni de okuttu mu la?
He. Zaten biz buradan bir şey yaptık, okul bitti.
Bandacı mıydı? Bundan olsa olsa kavalcı olur ya.
Benim torundu ya, benim tertip çavuş düvermiş gelirdi.
Bu ne?
Abi şu beni diyor.
<laughs>
Gel gel.
Ne?
Çok abi demişsen.
Yok. Abi demedim de.
Ha bak.
Bu Nizamiye'dedir ama Forslu askeridir.
Ha senin de bir yerde bir forsun olsun.
Ben beş bin asker önümde yürütüyorum.
He?
Ya Muharrem de yürütüyor askerleri.
beş bin asker.
Arkada kalmış ya.
Ha. Enay bak benim askerleri görüyor musun bak? Bunlar da benim askerler işte.
Nasıl şu enik?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.